Yegen seni ne zaman evvel ya?
Hiç o konulara girme ya. Beni seveni ben sevmedim. Benim sevdiğim de beni sevmedi. Ammi Şiko'da yeni küçük bir kız vardı hani, hatırlayayım sen.
Ha.
Onu sevdim, istedim vermediler.
Ya olur böyle şeyler. Sen yani kaçıraksın ya ha. Can istiyse. Ben varım yani ha.
Kaçırmaktan olacak iş değil oğlum. Neyse boş ver, kapatak bu konuyu ammi.
Ya bir şiko değil mi ya? Abi kaçan da kızı. Lo bu daha çok küçük lo. Aa, dede gelmiş lan dede. Dede.
Ammi bir, bir emri var mı? Gelmeye iyi oluyor.
Selametle.
Davetle ilgisi olmayanlar giremez.
Oğlum açsana oğlum, benim benim. İsmail.
Geliyorum geliyorum bir dakika. Vey. Samsa hacı.
Ya ha benim, nasıl tanımadı ya sen ya?
Ya gel ami sana bir piçesin ya la gel gel ya.
Hiç yaşlanmamış sana ammoğlu.
Gel içeri gel gel bak bak size neler göstereceğim da gel çift yoğurum size da o da çay pişiririz.
Oh iyi yoruldum Allah'ıma.
Hele ver şapkayı da ver.
Ya sen ne, ne kadar küçük bir ev var ya. Herhalde boya göre yapmışlar.
Ne yapalım ihtiyarık ha yeter bize. Ne yapacağız? Çoluk çocuk da evlendi zaten gittiler.
Neyse sen bir oradan bir çay yap. Ben de içeride bir oturup. Aa kafam la abi la. Aa la nedir abi, yeter ya.
Noli la noli noli.
Çay vermiyor hacı. Vay baba hoş geldiniz. Size bakın ya. Hadi görüşürüz.
Abi hadi oğlum bak herkes oynuyor. Kalkıp Fatime oynasana. He. Ne oturuyorsun burada?
Lo Firdo hiçbir yanaşma. Keyfim yok zaten.
La yere ulan hadi durma yere.
Sero sen nöbet tut oğlum. Bak ha.
Tamam oğlum bakayım fakat çok.
La o değil değil öbür öbür hadi.
Üf nasıl la?
Abi bu akşam neşe var neşe. Ay!
Helva da hoşmuş ha.
Oğlum yandırdın. Niye yere saplamadın?
Ya ne yapıyor oğlum, ne yapıyor lan?
Oğlum yere sapla. Apla.
Au! No! Nasıl bir şey ulan bu?
Oo geli geli oğlum.
Açıldı ulan.
Kaçın oğlum kaçın. Ejderha geliyor.
Oo,
Sık gibidir la.
La yürü bir daha yapak la. La bırak lan.
Fırlama la ne yapıyorsun oğlum burada he?
Arkadaşlar sizlere sesleniyorum. Ben artık gidiyorum Urfa'dan. Artık Urfa'da hiç tat kalmadı. Hiçbir arkadaşlarım da kalmadı. Benim gitmem lazım. Sizleri de çok özleyeceğim ama başka yolu da yok ki. Başka yerlerde de biraz yaşayayım artık. İhtiyarlığımı da orada geçireyim. Bakmayın hele bakmayın. Terk etmek belki zor ama gitmem lazım. İçim burkulu. Ben artık gidiyorum Urfa'dan.
Dayı orada ne yanıyor ya o zarfın içinde?
Sabret ancura vallahi.
Dur oğlum hele dur. Hop. Ha. Aç bakalım avucu hele. Aç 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 aç.
Ver dayı ver bakayım.
Soğuktur ha, bir şey olmaz. Ne görüşler ancur?
Bir şey görünmüyor daha. Bakıyorum bakıyorum bir şey çıkaramadım. Vallahi bunu zemzem suyuyla yıkasak ancak belki bir şey çıkar. Bir dakika bir dakika dur dur dur. Aha bir şey görünüyor.
Nedir?
Aha o Elif yazısı sanki. Elif, B, T, S, C, E. Öyle bir şey işte.
Sen okuyamazsan tabii. Hiç kimse okuyamaz onu. Hafızlar tek okur onu.
Ne demek istiyorsun?
Bak şimdi bu yüzük tek tek dağına gitmesi lazım. Seni bunun için görevlendireyim, tamam mı? Anladın mı? Anladın mı sen he? Bak. Bu o akabeye geçtikten sonra sağ kolun yanında bir şey var. Tek tek dağı var. Oraya gitmesi lazım. Ancak bunu da sen götüresen.
Kalkıp Yenişehir'den oraya gitmek uzun olur. Kaç metre var oraya ya?
Şimdi otobüsten oraya böyle tetirbe var. Orayı geçtiğim ancak ele çıkarsan. Muavine söyle seni sağda indirir. Tamam mı? Mordor'un o köşe dibinden indireceksin. Beden dibi var ya. Ancak seni Yenişehir muavini oraya götür. Tamam mı?
Tamam o tek tek dağ beden dibinin yanındaki mi?
Halo. Lo kahvaltı yok mu? O, o tarafa benziyor biraz. Bir